Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gökmen. Bugün sizlerle bir kitap incelemesine daha karşınızdayım. Bugünkü kitabımız Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fahim Bey, Fahim Bey ve Biz isimli kitabı olacak. Peki bu kitap bize neyi anlatıyor? Bu kitap bize arkadaşlar kitabın isminden de görmüş olduğunuz gibi Fahim Bey'i ve bizi anlatıyor. Bu ne demek? Hemen buradan şu yorumu zaten çıkarıyoruz. Arkadaşlar bu kitap protagonist bir karakteri anlatan bir kitap, yani bir anti kahraman. Bunu nasıl açıklayabilirim sizlere çok edebiyatla ilgisi olmayanlar için? Bir kahramanlık özelliği taşımayan, sıradan, hatta belki ötekileştirilmiş bir öteki bir insanı anlatmakta bu kitap. Zaten şuna gelecektim, kitabın isminden de görüyoruz. Fahim Bey diyor, Fahim Bey ayrı tutuyor ve biz diyor. Biz bir tarafta, Fahim Bey bir tarafta ve bize Fahim Bey'in hikayelerini, yaşamını anlatıyor. Kronolojik bir kitap değil, öncelikle onu söyleyebilirim. Bir olay örgüsü de düzenli bir şekilde bunlar yaşanıyor, sonra bunlar yaşanıyor şeklinde kronolojik bir olay örgüsü yok. Hatta şu kadarını söylesem zannediyorum spoiler olmaz. Ee, kitap Fahim Bey'in cenazesiyle başlıyor. Evet, doğru duydunuz, ölümüyle başlıyor. Bu bir spoiler değil çünkü yani ilk kelime, ikinci kelime ölüm. Ardından e, hayatını anlatıyor. Fakat şöyle bir şey var, hayatını bize diğer insanların gözünden anlatıyor. Yani aslında birazcık Abdülhak Şinasi bize bırakmış yorumu, düşünceyi, bunu düşünmemizi istemiş. Çünkü bize o öyleydi, bu böyleydi, böyle hissediyordu dememiş. Bunun yerine demiş ki bu kişi bunu böyle görüyordu. İşte anlatıcı kişinin eniştesi Fahim Bey'i böyle görüyordu veya işte kadınlar dedikoduya geliyor, işte onlar Fahim Bey hakkında bir şey söylüyorlar. Oradan bu yorumu çıkarıyoruz. Sonra bir başkası başka bir şey söylüyor. Ha, o olay öyle değilmiş, bu olay böyleymiş diyoruz veya hangisine inanmak bize kalmış. Fahim Bey gerçekten eleştirenler, eleştirenlerin söylediği gibi bir karakter miydi? Yoksa gerçekten onu seven, sayan insanlar gibi aşırı iyi niyetli, gerçekten kalbi tertemiz, gerçekten kendi hayallerinde bir şeyler çabalamaya çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan bir insan mıydı? Bu sorunun cevabını da yazar bize bırakmış dersem yanlış olmayacaktır efendim. E, kitabımız böyle. Eğer siz de e, örnek verecek olursam çok absürt kaçmayacaksa Dostoyevski, Franz Kafka, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan gibi yazarların karakterlerini seviyorsanız, o başroldeki öteki karakterini, onun içinde yaşadıklarını seviyorsanız ucundan bu adamın direkt hislerini göremesek bile Fahim Bey'in e, anlayabiliyoruz. Evet, bu da bir öteki, bu da bir protagonist diğer kitaplardaki gibi diye bu şekilde anlıyoruz. Çünkü hep toplumdan daha farklı, daha marjinal, daha farklı düşünceleri olan, hayalleri peşinde koşan ama koşabilen mi, bunu yapabilen mi? Bunu okuyunca göreceksiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Gerçi ucu açık bir kitap benim için. O yüzden çok da Somut anlatmak da bunu mantıklı değil. O yüzden anlatış şeklimin de ben uygun olduğunu düşünüyorum buna. Okuyup bir şans verilmeli mi? Evet, bu tarz kitapları seviyorsanız verilmeli. Fakat yeni bir okuyucuysanız tavsiye etmem. Niçin? Niçin tavsiye etmem yeni bir okuyucuysanız? Çünkü e, ilk sayfadan da görebilirsiniz. Pek çok yabancı kelime dolu şöyle kitabın içinde. Hep işaretledim. Anlamını bilmediğim yerlere olabildiğince. Mesela ne demiş? Mütevekkil. Tabii bu çok yabancı bir kelime değil ama agah veya intifat, mütefekkir gibi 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 müteşebbislerine demiş mesela veya zeriyat demiş gibi gibi pek çok Osmanlıca kelime, Osmanlı Türkçesinden kalan kelime mevcut. Okurken odağınızı bölebiliyor. O yüzden okurken birazcık yavaşlatıyor sizi. Bunu da göz önünde bulundurun. Fakat yazılma şekli, yazarın bunu yazarkenki düşüncesi, içsel dünyası, ölümü bu kadar sorgulatması, yaşamı bu kadar sorgulatması ve insanların ne dediğine karşın kendi yaşadığımız hayat arasındaki uçurumu bize bu kadar güzel göstermesiyle beraber ben kesinlikle bu kitabı sizlere tavsiye edebilirim. Edebiyat severler, özellikle modernist romanları sevenler kesinlikle bir şans vermesi gerekir buna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, okumakla kalın.